Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Corby sd01 airmaster drone'un kumandasıyla ne yapabileceğinizi, nasıl özellikleri olduğunu ve telefon uygulamasından neler yapabileceğinizi, ardından da telefon uygulamasını nasıl indirebileceğinizi anlatacağım. İlk önce size trim ayarlarını ve kumandasındaki özellikleri anlatmak istiyorum. Bu kumanda direkt kendi içinden çıkıyor. Normalde size böyle geliyor. Siz bunu antenlerini açıyorsunuz böyle. Sonra drone kesinlikle böyle ve böyle kalkmıyor drone'umuz. Drone'umuzu otopilotla kaldırmak zorundayız. Yoksa uçmuyor. Tabi ilk önce gücü açıyoruz. Sonra drone'umuzu eşleştirmek için kumandayla bir yukarı bir aşağı yapıyoruz. Sonra da şu şekilde düz bir yere koyduktan sonra kalibrasyonunu yapabilirsiniz. Tabii ki daha drone olmadığı için yapamıyorum. Yani drone'u daha getirmedim. Sonra buna basarak otopilotla kaldırabiliyorsunuz. Başta da dediğim gibi bunlarla asla kaldıramazsınız drone'u. Olmaz. Sonra drone'un fotoğraf ve video modu var. Telefondan da yapabiliyorsunuz ama bunu telefona bağladıktan sonra yapabilirsiniz. Onların hepsini telefona geçtiğimiz kısımda anlatacağım. Sonra geri çağırma var. Mesela drone'umuz uzaklara mı gitti? Göremiyor muyuz drone'u? Arkalara mı gitti? GPS üzerinden sizin nerede olduğunuzu buluyor ve geliyor nereyse. Buna 2 saniye basılı kaldığınız anda geliyor. Sonra burada güç tuşu var. Açıp kapattığımız, yine göstereyim isterseniz. Böyle güç tuşumuz var. Sonra burada bu trimler var. Trimde ne derseniz mesela çok rüzgarlı bir havada drone'unuzu uçurmak istiyorsunuz. Drone da 175 gram haliyle. Ne yapacaksınız bu drone'u? Sağ trim sol trimle mesela rüzgar sağa doğru esiyorsa siz sol trime basarak böyle işte kaç kilometre hızda esiyorsa siz ona göre şey yapacaksınız. Siz ona göre ölçeceksiniz ve böyle basacaksınız. Ne zaman sabit durursa ileri mi gidiyor geriye basacaksınız. Geri mi gidiyor ileriye basacaksınız. Sonra burada drone'umuzun vites ayarları var. Şurada Allah. Şurada pardon arkadaşlar. Burada drone'umuzun vites ayarları var. Şurada hemen burada. Burada. Bu birinci vites %30 hızla, ikinci vites %60 hızla, üçüncü vites ise %100 hızla gidebiliyor. Yani vites ayarları var. %100 hıza biz spor mod diyebiliriz. Burada da 360 tuşu var. Drone'unuz 1 metre yüksekteyken buna bastığınız anda drone'unuz dit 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 etmeye başlıyor. Ve siz bu yön tuşunu herhangi ya bu tarafa ya da bu tarafa çektikten sonra o drone taklasını atıyor. Sonra bununla alakalı bir şey kalmadı. Şimdi size nasıl indireceğimizi göstereceğim.
Gördüğünüz gibi şöyle bir uygulaması var. KYFPV diye. Bunu indiriyorsunuz. Sonra açıyorsunuz bunu. Açtıktan sonra durun, açılmasını bekliyorum. Bunlara izin veriyorsunuz hepsine. İzin vermezseniz olmaz. İzin veriyorsunuz ve siz buna şuradan internete bağlıyorsunuz bunu. Buradan bunu internete bağlayacaksınız. Burada Corby Drone yazacak. Onu zaten şeysiz olacak o. Şifresiz olacak. Direkt bağlan dediğiniz anda bağlayacak. Sonra giriyorsunuz uygulamaya ve start dediğiniz anda tabi böyle bir şey çıkmayacak. Orada kamerada ne varsa o çıkacak. Ve buraya bastığınız anda mesela neler yapabiliyorsunuz? Buna bastığınızda, elinizi böyle yaptığınızda böyle bu foto 3 saniye içinde fotoğraf çekiyor. Böyle yaptığınızda videoya başlıyor. Mesela fotoğrafı şuradan, buradan ve buradan da çekebiliriz. Yani buradan da videoya girebiliriz. Sonra böyle şeyleri var. Buradan drone'umuzu böyle kontrol edebiliyoruz. 360 tuşu var. Etrafında döndürme var mesela. Böyle buradan şu aşağıda trim ayarlarımız var. Onlara pek dokunmuyoruz. Onları kumanda üzerinden yapmayı tercih edelim. Çünkü burada yapması biraz daha zor oluyor. Sonra burada hız yerleri var. Onlara basabilirsiniz. Yani hızını kaç yapmak istiyorsanız. Burada drone'umuz mesela atıyorum geniş bir alan var orada diyelim. Siz de küçük bir yerden görmek istiyorsanız böyle ikili yapabiliyorsunuz. Sonra buradan mesela video çekerken diyorsunuz ki bu şey olsun. Sesimi de kaydetsin. Buna bastığınız anda şey var. Ses kaydedici var drone'da. Sesinizi de kaydedebiliyor. Bunlar işte kaldırma. Böyle buna bastığınız anda drone'un pervaneleri çalışır. Havaya kalkar. Buna bastığınız anda durur. Böyle bunlar da böyle. İşte buradan sabitlemesi var. Böyle mesela çok az bir şey varsa buna bastığınız anda buradan kolayca böyle sabitleyebiliyorsunuz. Tabii ki buradan da sabitleyebiliyorsunuz. Yani orada olan şeyler burada da var. Başka burada işte böyle arkadaşlar. Yani başka bunlar pek böyle ahım şahım şeyler değil. Ama nasıl desem fiyatına göre bence çok iyi bir drone. Gerçekten çok iyi bir drone. Size böyle diyeyim. Mesela buradan zoom'u var. 50x yakınlaştırabiliyorsunuz çektiğiniz yerde.
İşte böyle arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ama bence beğenin çünkü bence gayet iyi açıkladığımı düşünüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıkla kalın, iyi kalın. Unutmadan şunu da söyleyeyim size. Eğer ki sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına yazın. Ben cevap vereceğim size. Hiç sorununuz olmasın. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıkla kalın, iyi kalın.